Ne diyorsun Berber Ata ya? Rezilliğe devam, mezilliğe devam bilmem ne filan. Hayırdır birader? Biri yaklaşıyor. Abi gitme gitme. Ben gidince seni vuramayacağım mı düşünüyorsun ki? Öncelikle ben... Güzel. Biri geliyor. Ya biri değil. Bir botmuş. Neyse önemli değil. Şimdi şu tarafa doğru oynayacağız. Abi herif orada birileri var ya, pompa manyağına çevirdi. Baby sen miydin o? Pompacı sen miydin kardeşim? Bundan sonra yeni pompacı benim yerine geçtim. Bu değilmiş oğlum, bunda pompalı yok. Beni pompalamasınlar lan. Ananı gördüm adamı. Ulan bir dokundum herif gitti lan, hiç canı yokmuş. Tamam bu yanar. Bak şurada da birini gördüm ha. Tepede birini gördüm. Ah! Kayma. Heh. Biri koşuyor oraya. Ulan inşallah. Hadi. Hadi bu olsun. Ya yanlışlıkla attım ama ya. Canlarım hoş geldiniz hepiniz. Aleykümselam. Poyraz'ım hoş geldin. Selam yazık görmedin demiş. Selam aleykümselam diyoruz. Selam. <clears throat> Gene suçlu ben oluyorum ben. Aleykümselam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim.
Bunlar ne iş lan? Kara akrep mi? Ben de kara ayı. Ama bu kıyafetimle birlikte beyaz ayı oldum. Ne var benim üzerimde bu kadar loot alabiliyorum? Bir dakika. Ses aldığıma yemin edebilirim. Şu an için ispatlayamıyorum. Bot sanıyorum bu. Var mı bombam molotofun? Yok. Tamam. Botların kıyafetini değiştirmişler ya. Evet. Bir daha şarj edelim. Abi hayatımda hiç değiştirmedim kadar M249 şarj ettim. Bak bir tane daha geliyor bir şey. O da mı bot? Oğlum niye bu kadar bot attı ya? Hayırdır? Hayatımda ilk defa bu kadar botu bir arada görüyorum.
Çok teşekkür ederim.
Aha. Önümde bir yerde. Tam olarak nerede anlamadım ama.
Çok teşekkür ederim.
Mert. Mert. Hadi be.
Çok teşekkür ederim.
Yan binaymış. Burası benim arkadaşlar. 14 kille burayı temizliyoruz. Gayet güzel. O zaman yıkılsın yansın beğeniler ya. Bir alev attıralım. Beğeni butonunun bir alevini attıralım. Hadi bakalım. Hadi doğum günü yayınımızda da bir beğeni şovu olsun hocam ya. Şimdi fişek alıyorum hemen şuradan. Sonra gidip... Aa gidip git bir dakika. Alandayım ben. Burada atabilirim fişeği. Ama burada atmayacağım fişeği ya. Ben nerede atacağım biliyor musun? Aşağıda Yasnaya Market'te atacağım. Şeyden Yasnaya Market diyorum. Yasnaya istasyonunda atacağım abi. En azından birileri gelir belki.
Yavaş bana deniyor bak, bana deniyor. Sen bana deneyecek adam mısın lan? Hemen çıkıyoruz yukarıya. Nereden sıkıyordu o bana utanmaz, arlanmaz, ne olduğunu bilmeyen hadsiz kişilik, şahsiyet yoksunu, şahsiyetli insan. Aa, çatıya mı düşüyor? Yok, çatıya düşmüyor. Bak gel. Bak. Ya sen kimsin be kardeşim? Nereden sıkıyorsun? Bak ya. Ben nereyle uğraşırken neresi sıkıyor ya? Hadi. Hadi.
Çok teşekkür ederim.
Ya sen kimsin? Allah belanı vermesin ya. Hiç bombam kalmadı ya. Şu Tokilerden bir yerden sıkıyor. Gördüm seni, bekle. Ben şöyle çat. Allah. Yanıyordum. Herif çatıda lan. Allah'ım ya Rabbim ya. Uzaktakiler bütün işi bozdular ya. Bu herif başıma bela oldu geldi. Bunu halledersem önüm açık ya bu arada. Güzel. Tamam, bundan sonrası rahatım. Bundan sonrası sizi var ya hadım edeceğim oğlum şimdi. Bak Toki'dekiler var ya, sizi var ya mahvedeceğim oğlum. Sizin yüzünüzden 2 saattir burada zor durumda kaldım. Lan neyle sıktın oğlum?
Çok teşekkür ederim.
Ha, şu bir bayılsın da ben bir şurayla uğraşayım hocam. Güzel oldu bu ha. Abi niye osuruyorsun demiş bir kardeşim. Ben osurmuyorum. Maalesef ki 10 jetonda bu ses çıkıyor. Bir de şurada çakalın varlığına sinir oldum. Onun yeleği gitti bu arada. Ya arkadaşı sıkıyor bak. Arkadaşı nereden sıkıyor onu anlamadım ki. Görmüyorum abi her yer. Ya Hanifi. Bekleyin. Aha. Ya evlerin arkasındaymış. Oğlum bak bana sıkmayın. Sizi bayıltmaktan bıktım abi ben. Bana bir sıkmayın. Bak. Buradan bir yerden bir... Gördüm gördüm. Bir tane yedi. Canı acımıştır, biraz incinmiştir, kaçıyor geriye bak. Bunlar kaç kişi? Bir dakika. Bunda KNT var mıydı?
Çok teşekkür ederim.
Bunda KNT yoktu. Ama alanın tam ortasındayım ya. Bana deniyor bir yerde. Ya kardeşim sen de boş çar çıktın Hanifi ya. Sen de boş bir çar çıktın ya Hanifi. Alanı sizce nereye verir arkadaşlar? Bir tahmin alabilir miyim şöyle hepinizden? Çünkü alanı nereye vereceğine göre her şey değişecek bence. Hayda. Allah Allah. Oğlum yapmayın lan. Millet osurdu mu mosurdu mu filan gibi şeyler yazıyor. Lan ne bakıyorsun ne? Ah be kaçırdım.
Çok teşekkür ederim.
Ya oğlum. Hanifi gene mi sen? Bak MK sıkıyor. Lan sen kimsin lan bana MK sıkacaksın? Hayda. O bunlar orada. Aa Hanifi'mi vurdular. Arkadaşlar ben çok yanlış bir yere bıraktım yalnız o şeyi ya.
Çok teşekkür ederim.
Abi yeter abarttın yazmayın kardeşim. Hediye sesinde çıkıyor bu ses. Ben ne yapayım? Bu sefer <clears throat> Vuruyor da ha. Vallahi bacağından gömşürdüm bir tane. O bunlar 4 kişi ha. Çok büyük ihtimalle ben 4 görüyorum. Bakın iğnenin deliğinden vurdum ha adama. Bak. Hadi. Aa, birbirlerini katlettiler. Gitti kill ha. Vallahi gitti kill. Abi bir tane bile bombam olmadan kaldım son alanda. Bir tane bile bombam, bir tane bile molotofum yok ya.
Çok teşekkür ederim.
Alandayım gene. Ulan ne nokta almışım arkadaşlar, görüyor musunuz? Ben burayı aldığımda alanda <clears throat> hiç kapanmamıştı neredeyse. Abi şu taraf da var ama şu tarafa hiç dokunmayacağım. O taraf darlasın orayı.
Çok teşekkür ederim.
Kanka sana hiç dokunmak istemiyorum ama sen bana dokunursan ben yanarım ya. Bunlara hiç dokunmayacağım hacı. Bunlar benim garantim. Önce şunları halletmemiz lazım. Önce bunları halledeceğiz. Ben onları, uzaktakileri her şekilde hallederim. Groza güzel de yani Groza'nın da böyle bir şey var hocam. Hocam alan geldi oraya. Bu kilimi çalmaz inşallah. İnşallah vermez yani kilimi. Bunlar geldiler. Yok, o kadar da uzun boylu değil yani. Kilimi çaldı. 1 vs 1. Abi benim şuradan M249'a M249 diyorum, MG3'ü almam lazım. Tamam. Alan dışındayım. Abi doğum günümü kutlayan tüm değerli dostlara çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Abi o felaket alan dışında. Ben bir tık daha alan dışındayım da. O felaket alan dışında şimdi gelmek zorunda. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Ben buradan mı sıksam aşağı? Abi.
Şaka mısın? Şaka mısın?
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
300 kişi.